Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
Herkes Pro. Bugün sizlerle birlikte Marmara'nın anlattığı oyunu oynayacağız.
Evet Marmara abicim, topu saklamaca oynayacağız. Dünyaya geri geldim. <laughs> Evet, oyunumuz nasıl oynanıyor Muharrem Bey?
İlk başta bir otistikler olması lazım. Otistik eşek.
Ben. Şeyma otistik misin?
Hayır, öyle değil. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz arkadaşlar. 6 kişi gruptayız. Ben de Ahmet mesela topu verebilir misin? Şöyle mesela bu top benim. Şimdi biz topu aldık ya. Ahmet bana at. Sen de bana at. Bu gördüğünüz 3 arkadaş bizi kovalayacak.
Paslaşıyorsunuz.
Bu 3 kişi bizi kovalayacak. En çok topu elinde tutan kazanacak.
Ben çekeyim mi?
Hatta en çok elinde tutan.
Evet arkadaşlar, çok çok çok.
Bir kere örnek gösterelim mi? Bir kere örnek.
Bak, Evet.
Ben Bir dakika, bir dakika.
Şema bana
Ben çekeyim mi? Ben oynamak istemiyorum.
Şema sen hiçbir şey oynamıyor ki. Squid Game videosunda hep atıyoruz Sima.
<laughs> Sima'ya telif atıyoruz.
Oha! Ne oldu?
Hareketi çektim orayı.
Şöyle.
Vallahi.
Turu yaptı.
Bak şura. Bir daha çekin. Yapayım.
Dur çıkın.
Futbolda ne kadar da yetenekli olduğumu görün.
Aynen.
Hop, hop, hop. Şu. Şu. Olmadı ya. Ahmet sen ben yaptın. Ver bir daha yapacağım ben sağ. Son son. Olmuyor ya. Tamam. La. Oha ya.
Sen Kenan Yıldız mısın?
Yani nasıl Ronaldinho ve Kenan Yıldız birleşimi olduğunu görüyorsunuz. Aslında topu oynuyor. Tamam hadi başlayalım oyuna.
Hadi.
Evet hadi başlayalım.
Bekle lan. Ver ver.
Bir saniye.
Ortada ver bana ver.
Kavga var arkadaşlar.
Ver ver bir topu ver. Başla ver. Şimdi Ahmet de ben siz üçünüz. Topu havaya atacağız. İlk hava topu almaya çalışacağız. Hadi.
Ama oynamıyor ki.
Ahmet de ben Yok kim dedi?
Biz üçümüz müyüz?
Oynamıyor. Siz oynama.
Kim oynuyor mu?
Hiçbir videoda
Tamam. Havaya atıyorum gelin. Herkes daireye gelsin.
Makbule 4 kişi. Biz 2.
Üç kişi. Ahmet de ben.
Makbule.
Kabuldan yok.
Hira oynamıyor mu? Ha.
Gel. Çocuk git gel.
Onlar arkadan havlarlar.
Ahmet gel. Havaya atacağım topu kapat.
Her şey bende var.
Evet. Açıyorum. Ahmet. Ahmet koş salak. Ahmet elini ayağına sok. Vay Noya. Bırak lan topu. Koş bak. Koş. Ahmet at. At.
Ay.
Ya. Hadi lan. Helal lan Ahmet.
Makbule.
At topu.
Çikolata, çikolata, çikolata.
Çikolata Sima yardım et. Oo şaka lan arkada.
At, at, at. Salak. Yarım sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sorun çıktı da. Herkes yerine.
Hadi. Hadi. Bizim keşke bende var.
Ahmet niye o kadar arkaya gittin? Kaptırırsın ha topu.
Yok. Lan koş.
Bu kadar koç yapıyorsun. Bu kadar koç yapıyorsun. Bu kadar koç. Ahmet al. Ahmet elin ayağına. Topu saklamak yasak.
İyi misin Ahmet?
Ahmet her videoda yere düşüyor, fark ettin mi?
Evet. Yeterince güzel çekmeye çalışıyorum.
Ay koş.
Sima voleybol değil Sima. Kızlar grubu hadi devam.
Saklamak yok ama öyle işte.
Ne yiyorsun sen? Ama burada.
Ahmet! Lan elisiz! Hop pazartesi.
Salı.
Ha sonunda ya bir kere.
Geliyor. Haydi.
Ay! Ya elin ayağını artık yeter.
Saklama.
Ay dur.
Ya yapma ya.
Hemen çekiştirme lan topu.
Yok.
Faul yok.
Sen hangisini yaptın?
Oha.
Sen hangisini yaptın?
Faul yok da. Paslaşarak başlıyorum. Tamam.
Sima.
Ara ara ara.
Çıkar. Uzun. Pazar.
Kızlar siz birbirinize çok yakın duruyorsunuz valla.
Bak şunu söyletiyorum ki. Hop kaçtı. Hop kaçtı. Ahmet tut.
Şeyma kaleciliğini
Ahmet'e degaj attım.
Oo, dur dur dur.
Gene bu çocuğun eli kesildi ya, ne olur?
İçine girdi.
Ne?
Bu.
Kıymık.
İçinde.
Şiren ne çekiyor kapatsa?
Oo.
İyi misiniz? Oynayacak mısınız?
Ay. Ya eşek. Bu ya.
Dikkat dikkat, Şeyma yine yaralandı. Her videoda olduğu gibi. Oha.
Bana abi. Ayağım.
Neye bastın?
Ahmet. Elinde tut. Gel.
Başlattım vallahi başlattım.
Ya voleybol oynuyor.
Tam voleybolda oynayalım mı?
Oynayalım oğlum.
Oynamayalım.
Bekle o zaman.
Arkadaşlar bugün de yine iki oyun oynamak istiyoruz. Voleybolda oynayacağız.
Hayır.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Burası file. Şurası bir takım, şurası bir takım. Başlattım.
Çok seviyorum.
Lan!
Hayır.
Ya.
Hayır ben beni Ahmet oynamıyor.
Yok ben benim takım baba senin değil. Tamam baba.
Tamam hadi başlayın.
Bak burayı şöyle atıyorsunuz Ahmet. Bu havaya atmazsanız döverim. Dur be.
Ahmet gözükmüyorsun Ahmet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba.
Oraya atarsanız var açar.
Arkadaşlar odunların üstüne çıktım bu arada.
Ya ne yapıyorsun? Yiyormuş demek ki.
Değil. Bu sefer ciddi fark edecek anamız. Neyse. Başlayacağız da Sima.
Dur bir dakika.
Sima Hanım, Sima Hanım. Başlar mısınız?
Tadilat yapıyorum.
Sima bırak.
Ya hayır. Ben nasıl vuracağım buradan?
Ne yapayım?
Bırak ya ağlama. Girin. Ellerini şöyle. Böyle yap.
Arkadaşlar şurada iki tane de şey var. Ağaç. Evet başlayın, başlattım.
Baş değil o baş.
Ver bizden başlıyor. Bir. Biz bunları saplayacağız ha.
Marmara bir tane.
Bak Ahmet düzgün atmazsan döverim seni.
Marmara bir tane futbolcunun dilini yutarak ölmüş.
Fernando Torres.
Böyle sokmuşlar.
Yutmadı, yaşıyor ya.
Hayır.
Yo, ölmedi. Hayır hayır.
Yeah!
Burayı yüzünden bir daha atacağım.
Tamam.
Bilmiyor musunuz o kuralı?
Sayı tekrar.
Sima uyuma uyuma. Nasıl atıyorsunuz ya? Dur.
Marmara ben
Sima dur. Herkes şey dur. Oğlum sayı değil şu an. Sayı olsun o zaman sen atacaksın.
Ben yok mu?
Ya! Hayır.
Değmedi.
Sayı şey mi ya?
Çizgi arkadaş.
Evet. Değmedik çünkü değseydik.
Dışarı gittin mi sayı şey mi dönüyor?
Evet değseydik dışarı gitseydi sayı sıfırdı.
Benim elim topu oynamazsan güzel olur. Ben sana attıracağım. Size attıracağım ben. Sakin ol. Ben patlatacağım sizi.
Değil mi?
Şuraya şuraya geç abi sen.
Baby I'm a
Ne yapıyorlar?
dans dans.
Şeyi biliyor musun? Aa,
Evet.
hadi ben atacağım.
Ay uyuyor. Diş yapısı.
Oha Şeyma nasıl atıyorsun? Dur dur oradan çarpacağım. Oha! Geçti çizgi.
Maşallah.
2-1 saplıyoruz.
Bir tane adamla şey var biliyor musun?
Bak böyle. Böyle atıp böyle atacaksın.
Şöyle yapıyorlar bak.
Merhaba ben başka.
Dur bir dur, elini oynatma.
Nasıl?
Dur ben.
Öyle değil lan.
Öyle başlatılmaz Makbule.
Bana atacaksın. Bana onlara değil.
Sonra şöyle bak şöyle yapıyor dur.
Bak başlıyoruz. Ya abi bunlar voleybol oynamıyor ki.
Şöyle yapıyorlar sonra böyle yapıyorlar.
Lan hadi at. Ben puan alacak biliyor musun? Bak bu ne yapıyor? Ben bunları attırmıyorum ki.
Sayı bizde.
Ben bunları attırmıyorum. Bilmiyorum atmayı. Sadece duracaksın şöyle. 3 puan.
Neyi oynuyorlar?
3-1. Düzgün at bir daha. Bak bak. Ahmet bile attı ya şöyle. Ha. Çok kötü yere attı. Bir daha at. 3-2 yeniyoruz.
Ben mi attım?
Yok ben al bir daha başla.
Saatlerce oynuyorum.
Yo iki kere dokundu. Yo puan bize gidiyor 4-2.
İki de kere dokunmak yok. Yok mu?
Şimdi abi de voleybol biliyor musun?
Top şuraya gitti.
Bu ne? Bani bani bani.
Şu arkada.
Haksani.
4 4-2 saplıyoruz.
Evet arkadaşlar gel.
Ahmet şimdi sen atıyorsun.
Hira'nın aldığı kolyeler nasıl arkadaşlar?
Bak biliyorsun nasıl yapıyorsun.
Arkadaşlar bende de var. Bunu da Rabia diye bir arkadaşım aldı şöyle.
Sınıf arkadaşı.
Evet. Bu arada bu videoyu izliyorsun, kalp sana kalp.
Şey bak.
At at. Ha şöyle.
Ben oynamayı bilmediğim için çekiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Sen açıyorsun lan.
Lan puan gelmedi gelmedi, bir daha atacaksın.
Nasıl gelmedi?
Lan buraya çarpıp böyle gidiyor.
Birazcık biliyorum sadece.
Nasıl tutayım ben onu? Puan geldi zannediyorum de ya.
Salak.
Sen öyle yaptın.
Kule. Ne ala?
Sen öyle anlamıyorum.
Ve 5-2. Ver.
Vursana topa.
Şimdi Makbule atıyor. Bak çok kolay ya. Şöyle şöyle atacaksın havadan. At.
Muammer Bey hiç gözükmüyorsun.
Bir daha.
Öğretmen ya.
5-2 yeniyorsun.
Ağaçlardan dolayı.
Oha ne ara 5 oldu?
Oho.
3 3 3.
Yok. Ne alaka oğlum? Bununki de bununki.
Bize direğe çarptı.
Lan yürü git, sizinki de buraya değdi.
Direğe çarptı.
Yok. Puan değil ki. Biz de vermedik bize puan. Böyle devam edeceğiz. Biz de puan almadık ki. Bir daha bak. Bir daha şuraya dersen o kişi puan alıyor.
Geçiyor.
Hoş geldin Serkan amca.
Hoş geldin Serkan amca.
Ne yapıyorsun?
Top nerede? Nerede top? Top nerede?
Lan yürü git öyle bir şey yok.
Ne yaptın ya burada?
Tamam. O zaman ben de şurada puan alıyorum. 6-3. Puan.
Burada ne zorluklarla çekiyorum bir bilseniz.
Tamam. Bak orta 5. Şu an 5-2 bak. Kimse puan girmiyor. Düzgün.
Lütfen bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Hiç uğraşsaydınız biraz 6-3.
Gel.
Ha? Uğraşmasaydınız. Uğraşmamışsınız. Ahmet. Ahmet nasıl? Ahmet. Hayır bana.
Destem Prigonnon, Destem
Bize gitti 7-3.
Oyun yetmedi.
Canı.
Makbule. Makbule ne yapıyor anlamıyorum.
Destem Prigonnon. Ya hak! Ya hak!
Ya.
Ya Makbule bıraksana ya.
Acun Ilıcalı Survivor gelsin mi?
6 100
Acun Ilıcalı geçen hani Perşembe bir Fenerbahçe'nin maçı vardı, Acun Ilıcalı oradaydı.
6 8 6 6 4 İki kere dokundu.
Oha.
7 4.
Ama havaya gitti bir daha geldi.
Baba
Berber abi sen geçenki Galatasaray maçın kaç kaç bittiğini biliyor musun?
2-1.
Kim kim yani?
Ajax kazandı.
Ajax kazandı. Suriyeli misin? Ne biliyorsun?
Kaybettiniz.
Maşallah canım oğlum.
Destek.
7-5.
Aferin.
Kim abartma. Nereye atıyorsun?
Ah.
Ama yeniden ver.
7 6 8 5. Ne oğlum en köşe at bak. Ha ben de o zaman böyle. Puanımı verin oğlum. Tövbe. Bir daha ver, bir daha şuna. 7 5. 1. Bak şımarmayın oğlum ya.
Salak ben atıyorum.
Ver şunu şuna ya. Bak bunu oynuyor musun? Oynamıyorsan çık ya. Lan bozma şunu.
Vallahi ya.
Evet tırmanma. Video bok gibi çıktı senin yüzünden. Çık kim maymun?
5 saattir biz burada dikilip duruyoruz. Değme!
Acaba neden?
Ananı sikeyim ya.
Değme gerizekalı!
Ya ooo.
Ya niye küfür ediyorsunuz ya?
Gerizekalıdan bir şey olmuyor ki herkes sırayla.
Ana kim diye bağırdı?
Bir.
Son.
Arkadaşlar biz maçı 7-5 yendik. Videomuzu izlediğiniz için like attığınız için bak şu ağlayacak şimdi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.